Kana Sinan bu kana Sinan.
3 aydır dükkanlarımız kapalıydı. Bu olaylar nedeniyle Allah'a çok şükür 4-5 gündür yine geri döndük, dükkanlarımızı açtık. Dükkanlarımızı temizledik. Bazı zararlar oldu. Allah'tan temennimiz bir defa daha böyle olaylar olmamasını dileğiyle.
135 güne dükkanlarımız kapalı kaldı. Allah'a çok şükür dükkanlarımızı açtık. Yalnız perişan olduk yani. Bütün çeklerimiz geri döndü. Senetlerimizi yatıramadık. Kredi kartlarımız borç faizlere girdi. Yani açıkçası perişan olduk. Yine Allah'a çok şükür yani dükkanlarımıza zarar gelmedi. Ama maddi olarak yani mağdur olduk, perişan olduk. Memleketimizden göç ettik, gittik. Devletten bir isteğimiz var. Bize kredi, faizsiz kredi vermesini istiyoruz. Çünkü çok mağduruz. Esnaflar, borç sahipleri borcunu istiyor. Yani devletin bize kredi vermesini istiyoruz. Faizsiz tabii. Daha bu olayları bize göstermesin. Yani gerçekten artık huzur istiyoruz yani. Gerçekten bunaldık yani.